Merhaba arkadaşlar. Bugün dedelere
Canları sağ olsun. Allah acılarını göstermesin. Onlar benim canlarımı çok yaktılar.
Hayır. El ayağı sağlam olsa dediğim gibi inerim de.
Bırak.
El ayağı sağlam değil, engelli.
Dedesi yanlışlıkla Semih'in elini mi yedin sen?
Nasıl bir film çevirdi de gitti, kaçtı gitti. Aldığım adamı şurada dövdü kendi, tokatladı.
Ben et yemedim.
Ondan sonra şu cihanda kim geldi ağladı. Niye evlendi? Niye? Niye evlendi?
Ya bu
Oo, en kaliteli üzümden mi alıyorsun dedene?
Evet. Bir hatta tabii ki üzüm var.
Ama onlar siyah üzüm. Onların tadı o kadar güzel değil, değil mi?
Evet. Şurada da en kaliteli üzüm var.
Burada da mı üzüm var? Oo. En kaliteli üzümden.
Oğlum. Annene, annene. Annene.
Evladım benim, gel bana.
Anne evi.
Nereye yedir ne en azından yer.
Bak anne
Her şeyde bir gör neler neler.
Sağlam
Ya ama ben yiyeceğim.
İlla o koyacak senin yani. Peş peşe veriyor.
Senin nenesine üzüm yediriyor.
Ha, aldı yemedi, yemedi oğlum, ben de aldım.
Duyan şaşırdı.
Hep ben de aldım.
Ağzını aç bakayım.
Ben evlenmeyi düşünmüyorum.
Tut.
Ben nereye?
Tut at, tut.
Zorumdan evlendim.
Tut at.
Oturuyordum herkes kendi aleminde.
Baba elini aldı bak gördün ha. Hadi çıkarttı çıkarttı bak.
Bir gün görmedim ya.
Oğlum yeme çıkarıyor.
Bir gün insan görmez mi evladından evlatlarını?
Niye çıkarıyor?
Onların
Değil mi? Boğacan neneyi ama.
Aa, çıkarttı çıkarttı bak elinden aldı.
boş olduğunu bana necisin demeyeceklerini anladım. Bir can sıkısıyla babama
Bak elinde elinde bak. Elinde oğlum elinde.
Yok yedi baba. Yedi babam yedi. Nenen de yedi. Deden de yedi. Hadi bakalım ne yapacağız şimdi? Şimdi üzüm almayalım. Başka bir şey alalım.
Ne?
Gel bakalım.
Öbür üzüm
Muz yerler mi? Muz yemezler. Bu üzümü elleme elleme. O üzümleri elleme babacığım.
Bu üzümden.
Ezilir. Ezilir.
Bu üzümden yiyeceğim.
Bunlara bak. Bunlar hiç bozulmamış. Bunları bozma sakın, tamam mı? Gel. Gel. Domates mi alsak? Yoksa soğan mı? Yoksa patates mi?
Badem. Çiğ patates.
Çiğ patates yemezler ki.
Onları hiç kimseye
Domates.
Ellerini attılar mı? Neyi attılarsa
Yok, domates yemezler. Burada ne var?
Ben patates yiyeceğim.
Sen bu ne?
Buldum. Onların ne yediği derdi buldum. Elma.
Elma hangisi?
Patates.
Aleykümselam.
Aha buldum.
Gel Ersin abi gel.
Buldum baba elmayı.
Elmalar onlar.
Yeşil elma mı, kırmızı mı yoksa sarı mı?
Bu normal elma. Bu sarı elma. Onlar da yeşil elma.
İncirleri deme, incirler de. Hangi renk istiyorsun elma?
Bu.
Oğlum, aa Semih, ben sanki burada bir şey gördüm. Al bakayım, bunun adı ne?
Ne ki? Ben bilmiyorum. Bari bu satın baba.
Atma atma.
Bu
Bunun adı ne Semih?
Ne?
Bunun adı ne?
Bilmiyorum.
Ejder.
Ejder.
Başka ne var?
Ya baba. Elmayı biliyorum zaten.
Gülsüm abla.
Baba bak hadi yiyeceğim.
Bir de öyle ben de öyle.
Ben yiyeceğim işte.
Hiç harçlıksız göndermedim.
Hadi bakın ağzını aç.
Küçüğünü de büyüğünü de.
Yıkadın mı onu?
Ne?
Yıkadın mı onu?
Ve ne oldu biliyor musun?
Yıkadım.
Nankör işte. İnsan oğlu nankör.
Nasıl yıkadın?
Nem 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 nem.
Vermedim oğlum. Vermiyorum oğlum.
Böyle yıkadım.
Annem de bana para vermedi.
Elma.
Annem de beni
Sen çok fazla verdin de ondan oldu.
Gözüme sokuyorum babacığım, sokma gözüme.
Yok, o çok fazla verdin.
Aha ödümü tuttum.
Anne para değil ama şey para.
<laughs> Nasıl oldu öyle?
Benim Allah'tan başka hiçbir desteğim yok. Şöyle kapımı çalıp da ne bacım, ne anam, ne kardeşim, ne o taraf.
Sen çok fazla verdin.